Evet, Yeşil Karadeniz TV ekranlarında iki Bulancaklı teknik patronun derbisindeyiz. YENİYOLSPOR ve Batlama Spor. Batlama Spor'un teknik patronuyla beraberiz. Evet hocam, heyecanlı bir maç, şampiyonluk mücadelesine adım atılacak maçlardan bir tanesi. Önemli bir maç. Ne demek istiyorsunuz?
Önemli bir rakibimiz. Biz her maça hazırlandığım, ciddiyetle hazırlandığımız gibi bu maça da hazırlandık. Zor bir süreçten geçtik. 4 puanla geldik, 4 puandan buraya geldik. Güzel bir maç olacak. Seyir anlamında güzel bir maç olsun. İki takım da ilimizin takımı. İyi olan kazansın.
Hocam sizinle beraber Batlama Spor bir ivme kazandı. Geldiğinizde çok iç açıcı bir durum yoktu kulübün. Şu anda bir değişiklik var. Taraftarda heyecan var. Şampiyonluk mücadelesi veriyor. Ve semt inanmış durumda. Taraftarlar inanmış durumda. Takım ne durumda şu anda?
Takımımız hazır. Yani dediğim gibi her maça biz aynı şekilde hazırlanıyoruz ve ciddiyetle hazırlanıyoruz. Bu maça da aynı şekilde hazırlandık. Bütün oyuncularım bu maç için hazır. Her anlamda hazırladık onları. İyi bir müsabaka olacak.
Evet. Başarılar diyorum hocam.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Yeşil Karadeniz TV ekranlarında bu heyecanlı maç öncesi iki teknik patronla, iki Bulancaklı teknik patronla röportaj yapıyoruz. Ve sıra YENİYOLSPOR'un teknik patronu Volkan Cindemir'le. Volkan hocam, öncelikle maç öncesi başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Heyecanlı bir maç olacak. Şampiyonluk mücadelesi diyebiliriz. Kazanan şampiyonluk yolunda bir ivme daha atmış olacak. Sizin tabii daha rahat gözüküyorsunuz herhalde.
Yani tam olarak şampiyonluk maçı diyemeyiz. Şöyle, lig daha bitmedi.
Tabii.
4 haftamız var İbrahim Bey. Ama biz bu maça çok iyi hazırlandık. Arkamıza baktığımızda 15 galibiyet beraberlikle geldik. Çok güçlüyüz, çok istekliyiz ve çok arzuluyuz. Ya böyle bir seri yakalanmış takımın kaybetmesi çok zor. Bu taraftarın önünde onlara böyle bir takımın kaybetmeyeceğini zaten göstereceğiz. Biz kazanacağız ve biz şampiyonluğa daha çok yaklaşacağız maçta.
Evet, Volkan hocam her zamanki gibi iddialı ve başarılar diyorum hocam.
Çok teşekkür ederim başkanım. Şampiyon Yeni Yol.